Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından döviz kurları yükselişte. Dolar ve eurodaki artış birçok farklı sektör gibi elektronik cihaz piyasasını da şimdiden derinden etkiledi.
Elektronik cihazlara gelen son zamlar tüketicinin cebini yakmaya devam ediyorken esnaf da ayakta kalma mücadelesi veriyor. Son zamları esnafa sorduk.
Müşteriler artık telefon işimizi görsün. Çok bir özellik artık kimse aramıyor. Şu an en uygun telefon, yani iş görecek bir telefon 4500-5000 lira bandında. Yani asgari ücretle geçinen bir insan kolay kolay şu an en düşük segment cihazı bile alamama durumuna geldi. 22 bin liradan başlıyor. Son zamdan önce ne kadardı? 16 bin liraydı.
Şu anda her şey durmuş bir şekilde, yani sıfır telefon alıyorsun, bugün sattığını yerine tekrar aynı malı koyamıyorsun. Ya zam geliyor ya dolara bir şey geliyor. Mesela teknik servis işlemleri yapıyoruz. Dolar her gün arttığından dolayı geçen hafta verdiğin fiyatı bu hafta veremiyorsun. Aynı şeyleri yapılamıyor yani. Sirkülasyon yok. O yüzden biraz durgunluk var. Piyasanın açılmasını bekliyoruz.
Bizim istediğimiz hem pahalılıktan yana biraz şikayetçiyiz. Küresel sıkıntı diyoruz ama sıkıntı hep bizim tarafta olunca bizler de bu işle başa çıkacak durumda değiliz. Artık sigortalar bile bir şahıs sigortası 4000 lirayı bulmuş durumda. Biz hem işletme olarak zorlanıyoruz hem de halka olan hizmetimizi güzel bir şekilde yansıtamıyoruz. Niye? 2-3 liralık bir telefonun artık gelip 10 bin lirayı 15 bin lirayı bulması bizi de sıkıntıya koymuş durumda, vatandaşımızı da.
Biliyorsunuz artık bir orta kesimimiz vardı. Orta kesim de kalmadı. Fakir var, zengin var. E şimdi adam 10 bin lira maaş alıyor. Nasıl bir telefon alabilir ki yani?
Yani normal olarak insanımızın zaten alım gücü düşüktü. Fakat bu zamlar gelince tabii biraz daha zorlamaya başladı. Normal almak isteyen insanları da. Ya ister istemez bu bizi de olumsuz etkiliyor.